Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Bugün sizlerle beraber kağıttan yaptığım koleksiyon paketlerini ve defterini inceleyeceğiz. İlk başta defterle başlayalım. Böyle turuncu bir defter seçtim ben arkadaşlar. İlk sayfadan başlayalım. Buraya tatlış bir penguen çizdim ben. Ve koleksiyon defterim diye belirttim. Buraya adımı ve koleksiyon defteri olduğunu tekrardan belirttim. İlk sayfamızda başlayalım, ilk koleksiyonumuzda yani. Tırnak koleksiyonu arkadaşlar. Bura paket yeri. Burada kendi elimi çizdim. İlk defa bu kadar güzel el çiziyorum gerçekten. Normalde kendi elimi çok kötü çizerim ama bu gerçekten güzel oldu. Böyle bir sayfa. İkinci koleksiyonumuz meyveler koleksiyonu arkadaşlar. Burada yine paket kısmı. Sadece bu iki koleksiyonda paket kısmı var. Diğerlerinde yok. dokuz tane meyve çıkacak bize de. Puzzle koleksiyonu arkadaşlar. Benim puzzle'ım biraz zor oldu. Gerçekten küçük küçük yaptığım için, küçük küçük kestiğim için biraz zor oldu ve numaralarını da yazmadım arkadaşlar. Ben numara yazmayı unuttum bu arada arkadaşlar adlarını. O yüzden şimdilik bu ilk yaptığım koleksiyonlarda idare edeceğiz. Sonrasında unutmayacağım ama arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrardan. Puzzle koleksiyonu dediğim gibi. Pandora koleksiyonu. Bunu gerçekten çok özeniyordum. Bir de şu R A R'sı çıkmadı. <laughs> Yer kalmadı. O yüzden küçükçe buraya yazdım ve bence kötü durmuyor. Dondurma koleksiyonu. Turuncu rengini kullandım burada. altı tane çıkacak bize dondurma burada da. Şeker koleksiyonu arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum. Çünkü aralarında çok sevdiğim bir şeker de var. Şimdilik sürpriz olsun. Sonra bu benim en gerçekten en sevdiğim koleksiyon oldu yaptıklarım arasında. Burada arkadaşlar altı tane bize malzeme çıkacak. Mesela un, şeker, yumurta, çilek gibi malzemeler çıkacak. Siz de ilk birkaçını yaptıktan sonra tahmin edeceksiniz. Kek, neli kek diye tahmin etmeye çalışacaksınız. Buraya da kek yapıştıracağız en sonunda. Böyle ikiye ayrı yaptım. O yüzden spiralli defter tercih ettim ben bu koleksiyonu yapmak için. Ve çiçek koleksiyonu. Ben bu koleksiyonu gerçekten çok seviyorum. Çünkü çiçekleri rengarenk. Aynı çiçek türleri ama gerçekten rengarenk ve çok güzel. Bu yara bandı koleksiyonu. dört tane yara bandı çıkacak burada. Ve arkadaşlar ben bunun çiçeklerine falan ve renklerin uyumuna bayıldım. Bence çok güzel bir koleksiyon oldu. Bu da arkadaşlar telefon. Telefon kılıfı diyebilirim. Çünkü telefon da çıkıyor, kılıfı da çıkıyor. Yani ayrı ayrı değil de bir tane sticker çıkıyor ama telefonda kılıfı da var yani renkli böyle. beş tane kısım var ve burada bitiyor. Sayfalarımız arkaya biraz geçmiş günler. Şimdi ise arkadaşlar size Burada kutunun içinde koleksiyon paketlerimi göstereceğim. Arkadaşlar bir duyuru yapayım. Arkadaşlar ben paketlere çok özenmiyorum. Daha çok içindeki stickerlara özeniyorum. Çünkü biliyorsunuz ki kağıttan koleksiyon yapmak gerçekten çok zahmet ediyor. Sticker'ını yapacaksın, paketleyeceksin, sonra deftere yerlerini yapacaksın diye diye çok uzun sürüyor arkadaşlar. Aslında sticker yapması bence çok zor, çok zahmet alıyor. O yüzden ben çok uğraşamadım paketlerine. Şu şekil şu anlık kaldıralım yukarıya. Böyle arkadaşlar bir sürü paketlerimiz var. Bu paketleri böyle böyle yapmak en sevdiğim yer. Mesela paket seçmek. Bu paketlerde istediklerinizi yazabilirsin. Ben renk renk söyleyin arkadaşlar. Bir sürü renk var zaten. Ya da şey yapıyor. Mesela arkadaşlar arkadan puzzle koleksiyonu var arkadaşlar. Şunları çekeyim. Arkada arkadaşlar puzzle koleksiyonumuz var burada. Puzzle koleksiyonunda bütün paketler birbirine ayrı. Bazıları küçük. Bir de mini paketlerimiz var. Mini puzzle'larımız var arkadaşlar. Mini puzzle'lar sadece kağıdım bittiği için mini paketler yapmıştım. Yine aynısı. Böyle buradan şey yapmaya çalışacağım. Arkasını çevireceğim. Arkadan ya da önden de diyebilirsiniz. Buradan böyle önden de seçebilirim. Önden dördüncü dersiniz. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Şunu seçersiniz. Ama arkadan derseniz dördüncü bir, bir, iki, üç ve şöyle dördüncü bunu seçmiş olursunuz. Böyle yapmak istiyorum çünkü aynı paketler dediğim gibi. Ve puzzle koleksiyonunda çok fazla paket var. Bakın bayağı fazla var. O yüzden bunda öyle bir şey kullanmak istiyorum. O yüzden bir arkadan önden ya da istediğiniz arkadan ya da önden birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, kaçıncı isterseniz. Bayağı fazla paket var dediğim gibi. Bir sürü paketimiz var. Paketlere dediğim gibi çok uğraşmadım. Böyle rengarenk yapmaya çalıştım. Siz renkleri söyleyebilirsiniz. Mesela yara bandı koleksiyonunda sadece dört tane paketimiz var dediğim gibi. Bu renkleri söyleyin. Mor, sarı, kırmızı ve mavi renk var. Bu videonun altına istediğiniz paketleri yazabilirsiniz. Veya da şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün paketlerden mavi renk olsun, kırmızı renk olsun, sarı renk olsun, mor renk olsun, yeşil olsun. İstediğinizi söyleyebilirsiniz tabii ki de. Ama yara bandı koleksiyonu dediğim gibi sadece dört tane renk oluyor. O renkleri az önce gösterdim. O renklerden söyleyin. Bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atabilir. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz.